NE kanalından hepinize merhabalar. Bugün Epic Games'in şu an bedava dağıttığı Dungeon 3'ü 90 saniyede tanıtıyoruz. Süre başlasın. Dungeons 3 popüler Dungeon strateji oyunlarının serisinin son oyunudur. Daha sonra 2020'de ise Dungeon 3 genişletme paketi Dungeon 3 Complete Collection olarak oyun dünyasına adımını attı. Oyun diğer oyunlarda eşine az rastladığımız kötü tarafı canlandırıyor ve bir kötünün bakış açısından olaya hakim oluyor. Zindan ustası olarak çalıştığımız oyunun asıl amacı zindanın yüzeydeki kendini kahraman olarak adlandıranlardan zindanın çekirdeğini korumak. Bunun için zindanda çeşitli tuzaklar ve yaratıklar oluşturup onları konumlandırarak kahramanları katletmeye çalışıyoruz. Yanı sıra bu amaç uğruna büyüler de yapabiliyoruz. Zindan ihtiyaçlarını karşılamak için çeşitli odalar oluşturup etraftaki kaynakları ele geçirmek gerekiyor. Yaratıklar 3 sınıfa ayrılıyor ve bu 3 sınıfta kendi içinde alt sınıflara sahip. Bu alt sınıfları açmak için araştırmanız, araştırma yapmak için ise elinizdeki materyallerinizi harcamanız gerekiyor. Her ana sınıfında 3 alt sınıf ve bir üstün sınıf olmak üzere 4 sınıfa sahip. Yani oyunda toplam 12 tür yaratık var diyebiliriz. Birinci sınıf hordeler. Yakından saldıran ve zayıf yaratıklarken ikinci sınıf demonlar, menzilli saldırıya sahip olan sınıf. Son sınıf olarak Undead sınıfı kendini gösteriyor. Adı üstünde bu yaratıklar öldüklerinde kendi odalarında belli bir süre sonra tekrar canlanan yaratıklardır. Son olarak oyun Metacritic'te eleştirmenler tarafından 75 puan alırken oyuncular tarafından ise 7.5 puan almış durumda. Bu tarz içeriklerin devamı için takip etmeyi unutmayınız.